Evet arkadaşlar, merhabalar, bir videomuza da hoş geldiniz. Ben Serhat.
Ben Eren.
Bugün Smash oynuyoruz. Yani şu an Smash oynuyoruz. Değişik bir map'teyiz. Biz de daha önce hiç oynamadık bu map'i. Yani ben oynamadım en azından. Görmedim de.
Başla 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 başla.
Ve başladık. Smash'in ne olduğunu biliyorsunuzdur herhalde, anlatmama gerek yok ama bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Smash'te iki kere zıpladığımız zaman bu şekilde uçma mı diyeyim artık, yüksek bir zıplama kabiliyetine sahip oluyoruz. Ve bunun dışında adamlara vurduğumuzda adamlar bazen bu şekilde uçabiliyorlar ve itemlara değişik özellikler verilmiş durumda.
Ben öldüm.
Bu özellikler sayesinde işte örneğin şu an elimdeki çiçekle ben adamı ateş edebilirim.
Ateş.
Ateş ediyorsun kardeşim moddayım. Ve lava düştüğünüzde direkt ölüyorsunuz. Dünyanın altına, yani dünyanın aşağısına düşünce ölüyorsunuz. Respawn için size sormuyor tabii ki de, direkt respawnlıyor. 3 canınız var ve bu şekilde ölürseniz salak gibi kötü oluyor.
Oo, baltayla, ay oltayla düşürüyordum adamı.
Evet, yani bombalar falan var. Yani farklı farklı özellikler eklenmiş itemlara. Ama genel olarak hani genel bakıldığı
Ana lava düştüm ya la. Ben lavı görmedim.
zaman bence gayet güzel. Aha, adam aşağıda. Adamın üstüne atlayayım mı?
Aha.
Hülo çatırt. Oha, adam nerede lan? Oha, adamdaki lagafor ya da bende. Ama bende olduğunu sanmıyorum.
Nerede?
Kanka az önce merdivenin içindeydi. Şu an merdivenin üstünde. Ah! İkidir lava düşerek ölüyorum. Yani aha, bomba. Gördüğünüz gibi alınca üstüne ismi yazıyor. Cluster Grenade yazıyor. Adam orada. Şu şekilde sağ tıkla atabiliyorum. Yetişmedi.
Orada ben varım. Bomba atsam ben ölürüm.
Ve ben bu şekilde öldüm.
Gavur fokus.
Space Deathmatch diyelim.
Gavur fokus. Oo, öldürdüm. Öldürdüm. Ölmedi lan.
Eren neredesin Eren?
Ha, öldü. Öldürdüm.
Eren en üst katta ok var. Bir canı daha var adamın. Üst katta ok var. Buz var. Gel oğlum, burada bir sürü item var. Adam sağ tarafta.
Ana atamadım bu ya.
İşte adamı vurdukça adamın üstünde yüzde kısmı gözüküyor ve bu yüzde arttıkça artık patlama oranı artıyor. Hani nasıl diyeyim, adamı vurunca kritik girme oranı artıyor. Kritik girince cidden çok fazla uçuyorsunuz ve duvara çarptığınızda duvarları patlatıyorsunuz. Ve Eren neredesin?
Ben aşağıdayım.
Lan. <laughs>
Öldün değil mi?
Ölüşümü gördün mü?
Abi çok değişik bir map hani. Şimdi şöyle yapalım. Sakin.
Bir de GG yazıyor ya.
Slash up.
Bir de GG yazıyor ya.
Şimdi server'ın IP'sini videonun altında paylaşırım.
Ne?
Şu şekilde Smash'e gidelim. Şöyle ikinciye girelim. Hangisine girelim şimdi?
Whitechapel var kanka.
Whitechapel. Tıkladım.
Ben de girdim.
Evet, bu da gayet güzel bir map. Bunu daha önce oynadık. Hani evet, hoş bir tane map. Başladık. Adamlar başlar başlamaz item aldılar.
Evet.
Ümit.
Gavur fokus, gavur fokus. Niye vurulmuyor lan bu? Ha.
Evet, bir kişi az önce çıktı. Hoş yerim fena. Oha oha oha. Ümit az önce aşağı mı düştün?
Hayır.
O sesler ne lan? Ümit.
Ha.
Mikrofona mı tecavüz ediyorsun oğlum?
Hayır.
Bir yere mi sürtüyorsun telefonunu?
Hayır.
Sen bir yere mi sürtünüyorsun?
Yes. Ne oldu lan?
Neyse beyler, gördüğünüz gibi adamı bu şekilde düşürebiliyoruz. Şu tası ben alacağım. Acaba ne işe yarıyor? Awesome soup. Neyse. Oo, jetpack, jetpack.
Aa düştü geri zekalı. Kendi kendine düştü. Serhat ikimiz mi kaldık yok.
Heh. Rocket launcher. Aa!
Onu bana ver. Onu bana ver lütfen. Please.
Aa. Şimdi bu rocket launcher diye sevindiğimiz şey şu oluyor aynen. Kanka gel, bomba var.
Belki ben alacağım.
Aynen şu oluyor. Şu şekilde göstereyim. Nerede o? Heh. Ümit çık.
Nerede o?
Ümit çık. Of. Of.
Of of of.
Hani TNT ile birlikte kullanılması sağlığa zararlı. Adam öldü mü?
Aa,
Hala bir canı var. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Ama bir süre sonra tabi map'i yeniliyor kendi kendine. Golden Sword buldum.
Smasher buldum. Smasher buldum. Çok pis döverim onu. Nerede o? Bomba attı buraya.
O ne?
Bomba attı buraya ya. Gördüm kanka, kaçamadım.
Kanka ben kaçtım.
İyi yere attı ama. İyi helal. Oha.
Nerede lan o?
Beni map'in dışına uçurdu kanka.
Kanka ben map'in dışı falan anlamam, o lavuğu bulacağım. Heh, şurada. Ha sensin lan o. Çatıda lan.
Aha burada.
Shiny Sword aslında demir de hani demir sword da bil. Lan.
<laughs> Aa benim oraya bomba atarsın sen ha. Lan sen.
Lan bana vuruyor salak.
<laughs>
Adam heyecandan bana vuruyor ya.
Lan aşağı kendi kendime düştüm.
Çünkü you are the bitch.
Neyse item var mı?
Evet, şu an adamı takip ediyoruz. Nereye gitti lan o? Aşağıda. Ve bir daha geliyor buraya.
TNT. Nerede o? Nerede o?
Çatıda kank. Aşağı atladı.
Gel. O. Kanka onu aşağı düşür. Aşağı düşür gel atayım.
Oba! Hadi ya. Çatırt. Zongurt. Oha lan, adama ne oldu? Ha. Neyse biz de alt katlarda takılırız. Ebenin amı ya. Food. Aha buz. La.
Nerede o? Ha orada. Kanka gel. Ok sıkıyor Serhat.
Aha. Bu galiba bildiğim kadarıyla adamın tepesine çıkıyorduk. Yani ben en azından bir kere denediğimde öyle oldu. Ümit hatta hani tepesine çıktım bildiğiniz ve adamı tutturamadım. Ne lan o? Ha, ha. Gel gel hele gel gel. Hayırdır oğlum sen? Duvara vura vura seni.
Arkama gel. Lan mouse. Mouse gitti. Ha.
Ümit'in mouse iptal. Yani böyle eğlenceli bir oyun. Ah! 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 Siktir bok.
Öldürdüm.
<laughs>
Kanka ikimiz kaldık.
Ciddi misin kanka? Ben bir kere aşağı atlayayım da birebir olsun, canlar eşit olsun. Ciao. Şimdi Ümit elinde ne varsa at kanka, başlayalım.
Ha. Tamam başla. Kanka.
Lavuğa bak ya, elinde ne varsa at dedim. Adam kullanmak anlamında attı. Bende de var şimdi ondan, hadi. Ne yapmayı düşünüyorsun? Kanka yalnız göte giren şemsiye açılmaz.
<laughs>
Ucundan döndü lavuk ya. Böyle duvarlara vura vura sikiyordum işte Ümit'i geçen gün.
Orospu çocuğu.
<laughs> Hadi be. Son anda lan.
Beyler ayıks yani proyum.
He.
<laughs>
Hadi bir daha burada yine aynı burada ne?
Evet Tuba gidelim.
Neye giriyoruz?
Smash. Kanka bilmem Smash'e gireyim ben bir. Bakarız neler var. Yani
Kanka Ice gir, Ice var. Neyse.
nerede?
Start olsun.
O değil de herkesin ismi yeşil, seninki kırmızı gözüküyor bende.
Girelim. Kütüphaneye girelim mi?
Ha girelim.
Ben girdim.
Ben de girdim.
Bunu oynadık kanka.
Evet bu hatta ilk oynadığımız map.
Bu domuz ne yapıyor burada? Domuz tipi.
Bakayım. Kanka domuz kafalıyı hatırlıyor musun?
<laughs> Aynen aynen.
İlk oynadığımızda domuz kafalı bir tane lavuk vardı.
Bak.
Bunu öldürmeye hırslanmıştık.
Bu da domuz kanka, bunu da öldürek. O Fake'in alasını attım.
Öldürürüz kanka.
Jetpack'le uçtum artık. Ne oluyor lan? Sen kime şekil şükala. Aha jetpack kırıldı.
Şimdi adamı gördüğünüz üzere duvarlara vura vura seveceğim. Adam köşelere kaçıyor ya. Sanki ben seni duvarlara vura vura sevemeyeceğim. Oo lavuk öldürüyordu ha. Aa beyler böyle duvarlara vura vura seviyoruz biz adamları. Yani her ne kadar kendim de düşsem.
Evet.
Oo domuz kafalıya bak. Bak sen seni gidi pislik domuz kafalı. Aha gel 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 hele gel gel gel. Aha böyle kafana düşerim senin.
Aa TNT'yi kurdum. Of uçurdum.
Ve domuz kafalıyı düşürdüm.
Adam of düştü, çok pis düştü kanka, çok pis uçurdum.
Kanka ben de domuz kafalıyı yedim.
Of öyle bir duvara vurmuşum ki.
Hatta seyirciler de gördüler hani kafasını pişirip pişmiş domuz eti olarak yedim. Ve şu an duvarlara vura vura birini sikiyorum.
Şu an ben yerde item olarak domuz eti aldım az önce sen öyle deyince.
Kanka işte ben de demin öyle aldım, ondan bahsediyorum. Beyler duvarlara vura vura sikmek şu adama yaptığım şey yani. Gördüğünüz üzere duvarlar paramparça oldu. Hani hardcore'un da bu kadarı. Önüme gelene vuruyorum. <laughs> İkiye tek dalacaklar şimdi bana. Ümit sen ne yaptın ona?
Kanka ateş attım.
Ateş ediyorsun karşım. Oha. Oha kanka yalnız bize fena dalıyorlar, fark ettin mi?
Aynen kanka. Of çok pis uçurdu lan.
Gözlerim yandı.
Ben onu bunu bilmem. Sikerim. Hop. Stone Sword. Gel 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 gel.
Of. Vurmuşum.
Salak. Salak. Evet, duvarlara vura vura domuz sikiyorum.
Aa, adam adamın üstüne mi lan az önce bende?
Kanka o şeyde hani tecrübe iksiri şeysi var ya, onda oluyor.
Kanka adamları öyle bir duvara vurdum ki az önce.
Jetpack Akanze. Lavuğu duvarlara vura vura sikiyorum. Aa, oltayı bana taktı, bırakmıyor.
Kanka adam duvarlara vurmayı seviyor herhalde. Duvarların dibinde duruyor. Aa, düşürdüm.
Olabilir kanka, hardcore yemeği seviyordur. Evsom soup.
Oo, iki kişi dalıyorlar. Oo oo oo.
Aa, Evsom soup. Kanka aşağı geleyim mi?
Aa, roket launcher. Lan roket launcher.
Kimde?
Oo. Ana kendim de düştüm kanka.
Salak ya. O iş benim hala iki canım var ha. Abi düşen var mıdır ki? Herkes birbirine vuruyor. İki...
Kanka bir dakika.
Ümit o ses ne lan? Evet, böylece Ümit'in mikrofonu da kapanmış oldu. Aa, vur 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 lavuğa vur. Oo! Son anda. Ümit öldü mü? Ümit'in de iki canı var. Fena. Evet, gördüğünüz gibi böyle son anda dönüşler de yapabiliyoruz. Uf, aha ok. Sağlığınız için. Yani neyse, yapmayacağım o espriyi. Ve adam düşer. Ve evet, şu gördüğünüz gül. Evet, bu gül. Götünüze girsin. Orospu çocuğu. Ümit bana sıkma Ümit, adam var hala. Ümit bana sıkma, adam var hala. Ananı avradını. Hop Shiny Sword Akanze. Ümit'e şekil şükela yapanın biz de aklını alırız. Goç.
Domuz kafalı piç. %324 nedir ya? Adam her çarptığı yerde, vurularak çarpıldığı yerde patlıyor.
Aa. Aa bu. Vurdum. Aha okla düşürdüm lan çatıdan çatıya. Okla düşürdüm.
Kanka domuz kafalı piçi sikme çabalarındayım.
Aha cluster grenade.
Adam 352 lan.
Cluster grenade.
Abi çok ciddiyim.
Aa.
Her vurduğumda bir yere çarpıyor ve her vurduğumda bir yeri patlatıyor. Öldü mü lan?
Hayır.
Adamdan bahsediyorum ben.
Ne oluyor lan?
Kanka lavuk sikmece. Oy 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 beyler beyler beyler. Aynı az önce adam olan bana oldu. Lan bana ne vuruyorsun?
<laughs> Duvara vuruyorum. <laughs>
İnşallah seni de duvara vururlar.
Anam. Oy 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 oy. Acıdı mı? Acıdı mı?
Kanka sana sormak lazım acıyıp acımadığını.
Acıdı mı? Sus.
Yani just friend olduk ama. Hadi hadi aşağı düş artık şerefsizin evladı. Ve beyler duvarlara vura vura gördüğünüz üzere az önce.
Serhat adam nerede? Proximity mine var.
Burada.
Ama benim koyduğum bloğa basması lazım.
Of!
Nerede o?
Adam bütün map'i yeniledi ya.
Koyduğum bloğa basması lazım. Adam nerede?
Hiçbir fikrim yok. Ama iki canı var.
Lan. Uçup uçup durma. Lan.
Nereye gitti, ışınlandı?
Kendi bombama bombayı kurdum ya yanlışlıkla.
Oğlum adam nerede?
Bilmiyorum kanka.
Çıktı mı? Çıktı galiba.
Yok yok, burada burada burada. Arkasına atladım.
Bacını atlasam nasıl olur?
Of duvara vura vura. Lan Serhat. Serhat TNT var Serhat.
Kimde?
Ben de alamadım. Gitti çünkü.
Hayır!
Kaç canın var senin?
Öldüm.
Benim 2 canım var abi.
Nerede Space Deathmatch? Nerede? Heh. Şimdi Eren'i izleyebiliriz.
Vur vur duvarlara vura vura.
Nerede lan? Enderman gibi ışınlanıyor bende ha.
Kanka güzel aletler söyleyeyim mi? Bakayım nerede var, map'in neresinde ne var? Vallahi kanka map'in etrafında şu an hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Bakayım bekle.
Adam
Benim gözler de yandı anasını satayım. Zaten gözüm sakat. Oo dal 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 dal.
Aa düştü.
Düştü. Son bir canı var adamın ha.
Nerede o? Aa orada.
Kanka tam ortada yukarıda ortada basınca patlayan şey vardı. Bomba da gitti. Kanka yukarıda
Oş kanka benim canım bak böyle
Monster var. Burada iPhone. Ah. Dal oğlum dal. Adam burada.
Of.
Hadi Ümit.
Lan. Lan.
Aa adamda basınca patlayan bomba var. Dikkat et dikkat et dikkat et.
Olsa nerede Serhat?
Helal sana.
<laughs> Bombaya bastım gördün mü?
Gördüm.
<laughs> Korktum lan.
Kanka tamam. Hup.